Herkese merhaba. Elimizde tekrar bir matkap bataryası var. Matkabın bataryanın üzerinde 10 amper kapasite yazıyor. 10 amper kapasite bu büyüklükte olmaz arkadaşlar. Muhtemelen gene sahte değerler. İçini açıp bir bakalım. Sonra revize işlemlerine geçeceğiz. Bataryamıza bakıyoruz. Bataryamız şurada göründüğü üzere 2000 mAh. 2 paralel yapmışlar. Yani bataryamız en fazla 4000 mAh olabilir. Üzerinde 10 amper yazıyor. Yani gene sahte değerler. Biz bunu sökeceğiz arkadaşlar. Pillerini çıkartacağız. İçindeki eskimiş pillerini. Her zaman kullandığımız Aspilsan marka pillerimizden takacağız. 5800 mAh'e çıkaracağız kapasitesini. BMS'ini yerinden sökelim. Kendi BMS'i çalışıyor çünkü. Müşterimize ekstra masraf çıkarmayalım. Bataryamızı söktük. Puntalarını çıkardık. Eskimiş pillerini çıkarıyoruz arkadaşlar. Bunlar muhtemelen ömrünü iyice tamamlamış. Biz bunları takmadan önce kapasite testlerine soktuk. 4000 mAh olması gerekirken 800 mAh civarı, 1000 mAh civarı değerler verdi. Yani her zaman kullandığımız ve daha önce balans ayarları yapılan pillerimizden Aspilsan pillerimizi takalım ve punta işlemlerine birazdan başlayacağız. Matkabımızın içinden çıkan sağlıklı kendi BMS'ini de yerleştirelim. Bataryamız hazır. Kapasite testine sokalım. Değerleri sıfırladık arkadaşlar. Kapasite testimiz başladı. Bataryamız bakalım ne kadar kapasite verecek. Kapasite testimiz sonlandı. 5.6 amper değer aldık. Gayet sağlıklı bir değer. 5.8 amper kapasite sahip bataryamızın revize işlemi bitti. Sahibine hayırlı olsun.